İngiliz kraliyet ailesinin tartışmalı çifti Prens Harry ve eşi Meghan Markle diken üstünde. Çünkü çiftin hayatını konu alan Netflix belgeseli gelecek ay yayınlanacak. İddiaya göre Sussex Dükü ve Düşesi eleştirilerin hedefi olmaktan çok çekiniyor.
Prens Harry ve eşi Meghan Markle'ın belgeseli haftalar içinde Netflix'te yayınlanabilir. Belgesel, İngiliz kraliyet ailesindeki görevlerini bırakıp Amerika'ya yerleşen çiftin yeni hayatına ışık tutacak. Ancak iddiaya göre Prens Harry ve Meghan Markle çiftiyle Netflix arasında gerilim var. Çiftin Kraliçe ikinci. Elizabeth'in Eylül ayında hayatını kaybetmesinin ardından belgeselin yayın tarihinin ertelenmesini istediği öne sürüldü. Bazı görüntülerin çıkarılmasını talep ettikleri de belirtiliyor. Özellikle Kral üçüncü. Charles, Kraliçe Camilla ve Galler Prensi William'la Kate Middleton hakkında sarf ettikleri sözlere yumuşak bir ayar çektirmek istedikleri iddia ediliyor.
How are you both feeling?
Amerikan basınına göre Netflix yayın tarihini erteleme talebini geri çevirdi. Belgesel Aralık ayında izleyicilerle buluşacak. İçeriğinde düzeltme olup olmayacağı bilinmiyor. Netflix'te yüz milyon dolarlık anlaşmaya imza atan çiftin eleştirilerden çekinse de artık durumu düzeltme şansı olmadığı söyleniyor. İngiliz Kraliyet ailesini konu alan The Crown dizisinin yeni sezonunda tepkiye yol açtı. Netflix'te yayınlanan dizinin Kraliçe ikinci. Elizabeth'i karaladığı ve Prenses Diana'yı monarşiye karşı tek başına savaşan kötü bir anne olarak gösterdiği yorumları yapıldı. Tepkilerden Prens Harry de nasibini aldı. Harry'nin Netflix'te yüz milyon dolarlık anlaşmaya imza attığı için annesini hedef alan yapımı eleştiremediği iddia edildi.